Yo, burslu okumuş.
Tamam ona on bas.
Belgin buraya bayılırdı.
Alt olsun ikinci.
En ince ayrıntısına kadar hep bana anlatırdı.
Tamam üçüncü maça üst olsun. Tamam iki yüz oynarım ona.
Belgin'in okulu sanki benim okulum.
Pardon.
Tamam tamam. iki yüz oyna ona, iki yüz oyna.
Ay, affedersiniz.
Dayı bir dakika. Buyurun, kime bakmıştınız?
Bizim Aylin Sayar'la görüşmemiz vardı, okul müdürü.
Gazeteci misiniz siz?
Biz emniyetteniz.
Ah, eşim burada okumuştu. Ee, tanıyor musunuz? İsmi Belgin.
Bir senedir buradayım ben.
Okul birincisiydi.
Tebrikler.
Şey, e, yıllık kulübündeydi hani.
Galip'cim tanımıyor. Biz Aylin Hanım'ı nerede bulabiliriz?
Yönetim kadrosu ikinci katta.
Teşekkürler. Galip. Siz bu sabah burada mıydınız?
Yok değildim. Şükür ki değildim. Gencecik kadındı. Elden ne gelir?
Peki. Teşekkürler.
Belgin'in haberini aldığımda Ankara'da yaşıyordum. Haftalarca ağladım.
Hepimiz ağladık.
Katil yakalandı mı?
Ee, hala arıyoruz. Siz Belgin'in yakın arkadaşı mıydınız?
Evet. Yapışık kardeşler gibiydik. Ama onu herkes çok severdi. Ben matematikte iyiydim. O edebiyatta birinciydi. Birbirimize yardım ederdik. Harika bir yazardı. Şiirlerini hiç okudunuz mu?
Neredeyse her gece okurum.
Düğününüze gelemediğim için o kadar çok üzüldüm ki. Çok mu güzeldi?
Çok.
Aylin Hanım, bugün burada ne oldu?
Birkaç saat önce okulumuzdaki öğretmenlerden biri öldü. Hala şoktayım. Sibel Berk. Okulumuzun en iyi edebiyat öğretmenlerinden biriydi. Saat kulesini orada buldular. Polis intihar olduğunu düşünüyor.
Ee, siz öyle düşünmüyorsunuz.
Hayır. Polis her yeri inceledi, araştırdı. Ama onu tanımıyorlardı.
Ee, peki neden intihar olmadığını düşünüyorsunuz?
Bakın, Sibel pimpirikli biriydi. Kılı kırk yarardı. Ama kesinlikle intihara meyilli bir insan değildi. Buna katiyen inanmam.
İlgilenmemi ister misiniz?
E, lütfen. Size ödeme de yapabilirim.
Aa, hayır hayır. Tek kuruş bile alamam lütfen. Bu Belgin için.
Söyleyin ona beklesin, haber vereceğim.
Beyler hadi bakalım toparlanalım. Burada işimiz bitti. Adli tıpa söyleyin, az sonra orada olacağız. O rapor en geç yarın sabah masamda olacak.
Ee, başkomiserim, e, Derviş abi aşağıda.
Hoppala.
Müdür yardımcısı çağırmış. Bir de onun görmesini istiyor. Anladığım kadarıyla Belgin Hanım yani e, Derviş abinin eski karısı, hani vefat eden karısı var diye hani o şey... O,
Belginin kim olduğunu biliyorum Ahmet.
İyi ya. E, Belgin Hanım e, eskiden bu okuldan mezunmuş. Derviş abi yukarı çıkmak istiyor.
Durun bakalım. Şimdi bir şey unutmadık değil mi? Trabzan'dan parmak izlerini aldık.
Evet başkomiserim.
Her şeyi her açıdan fotoğrafladık. Gayet güzel. Ayakkabılar poşetlendi mi?
Evet başkomiserim, hepsi burada hazır.
Adli tıptan gelecek adam doku ve lif örneklerini alacak.
Sıkıntı yok başkomiserim. Her şey kontrol altında.
Yasal emri de aldın.
Aldık başkomiserim.
Tamam. Şimdi derviş gelebilir.
Gönderin gelsin.
Sakin. Sen her koşulda çalışabilirsin. Her şey yolunda. Aşağı bakma. Sakin ol, aşağı bakma.
Derviş.
Başkomiserim.
Hoş geldiniz ablacığım.
Hoş bulduk abicim.
Tam bir kabus ha derviş. Çatı katı suç mahalli.
Ee, yok, bu benim en kötü kabusum değil. Ee, dördüncü ya da beşinci, belki de dört, belki de beş. Yani dört ya da beş. E, listem yanımda değil.
Olay intihar dendi. Niye cinayet büro burada?
Biz intihar diyene kadar intihar değildir. Bu olay da ondan biri.
Boğuşma izi var mı?
Yok. Ceketini katlayıp şuraya koymuş.
Ee, bunlar nedir?
Kızın ayakkabıları.
Ee, ceketini burada çıkarttıysa neden ayakkabılarını buraya koymuş?
Atlamış işte, atlamış. Yetmiyor mu bu sana? Antidepresan kullanıyormuş. Bir de intihar notu var.
Cebinden çıktı.
Bilgisayar çıktısı.
Evet.
Genelde el yazısı yazarlar ama.
Derviş, ben kırk tane intihar notu gördüm. Elle yazılanı, bilgisayar çıktısı, kanla yazılmışı, pastel boyalısı, hatta karikatür çizilisi.
Aman aman amirim ne yapıyorsunuz? Lütfen, lütfen yapmayın öyle. Lütfen. Ee, bağışlayın beni. İş değil bu, anlıyorum. Kimseye de öğütlemem. Ama benim için başka bir çıkar yol kalmamıştı. Bunu Sibel öğretmen yazmış olamaz.
Neden?
Çünkü bir şiirden alıntı bu. Ee, anlıyorum yerine biliyorum olmalıydı. Bir de e, öğüt yerine Övüt, övüt yazmış. Yani ne bileyim böyle mükemmel bir edebiyat öğretmeninin yapacağı hatalar değil bunlar.
Kadının aklı başında değilmiş derviş.
Kafa gitmiş normal yani.
Yani kadın intihar ediyor. Şiirin kafiyesiyle mi uğraşacak?
Ee, atladığını gören var mı?
Duyan var.
Öğrenciler duymuş. O arada sınıfta S B S deneme sınavı varmış. O saate kadar oradaylarmış.
Ama nasıl olur? Ee, öğrenciler ana binadaydı. Yani burası çok uzak.
Bir arabanın üzerine düşmüş, alarm çalmış.
Araba mı?
Evet, gel. Sen de bak. Gel. Gel derviş.
Aa, yok yok hayır.
Kaç yaşındaymış?
otuz altı.
Yazık ya.
Ee, hangisi onun arabası?
Şuradaki küçük gri araba.
Bu araba kimin?
Murat Terzi'nin arabası.
Okulun bir öğretmeni. Bir sorun mu var?
Neden bir insan kırık şişelerin üzerine park eder ki? Başka yer bulamamışım.
Benim de kırık şeylerin üzerine park etmişliğim vardır derviş.
Kapıları kilitlememiş.
Gayet güvenli bir yer.
Ee, madem güvenli bir yer, neden alarm en üst seviyede?
Doğru amirim. Rüzgar esse öter bunlar.
Kolay gelsin hocam.
Sağ olun.
Aklım almıyor.
Akılla kavranacak bir şey değil ki bu zaten. Bir tür cinnet hali olsa gerek.
Saçını daha geçen hafta kestirmişti. Bu işe kalkışacak insan neden saçını kestirir?
Depresyondan. Genellikle depresif tipler böyle şeyler yaparlar. Kız kardeşimden biliyorum. Allah.
Depresyondan mı bilmiyorum ama biraz böyle içine kapanık gibiydi sanki, değil mi? Siz daha iyi tanıyordunuz gerçi hocam. Ailesi var mıydı?
Evet, sanırım İzmir'de bir abisi vardı.
Ah, affedersiniz. Affedersiniz. Ee, benim ismim Galip Derviş. Bu da asistanım Hülya.
Meslektaşım.
Ee, asistanım tire meslektaşım.
Meslektaş tire asistanı.
Ee, sizin için çok zor olacak biliyorum. Zor durumdasınız ama birkaç soru sormam gerekiyor.
Polis misiniz Galip Bey?
Ee, öyleydim. Şimdi özel danışmanım, e, büroya yardımcı oluyorum.
Galip.
Ee, Sibel Hanım öldüğünde e, hepiniz burada mıydınız?
Evet, sabah sınav vardı. Hepimiz gözetmendik.
Yani he- hepiniz buradaydınız.
Yani ayrı sınıflardaydık.
Pardon, affedersiniz ama ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Kahveleri eşitliyorum.
İyi de normal olanla kafeinsiz olanı birbirine karıştırdınız.
Ama eşit oldular bakın.
<laughs> Evet, eşit oldu.